Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte ba- bantlara top atacağız, değil mi baba?
Ne topu atacağız? Bak kameraya bak, kameraya göster.
Hangi kamera? Oh ya. <laughs> Nasıl alırsın?
Doink. Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuğra'yla ufak bir yarışma yapacağız. Oo, Tuğsem düştü.
Tuğsem havuza düştü.
Tuğsem düştü. Evet. Arkadaşlar iki tane bantımız var.
Ay.
Banttan kastım da şu şekilde göstereyim size. Ee, böyle bir parkur yaptık. Üstteki benim.
Tamam.
Alttaki Tuğra'nın. Gördüğünüz gibi Tuğra'nınki daha geniş. Benimki saçı yapışmış. Benimki daha küçük. Buraya atış yapacağız. Kim daha fazla atış yapacak, kim kazanacak onu belirleyeceğiz.
Arkadaşlar bu arada arkadan Tuğsem bizi atmaya çalışıyor.
Evet. Kazananı biz de merak ediyoruz. Sizin de merak ettiğinizi biliyoruz. O yüzden fazla beklemeden şimdi oyuna geçiyoruz. Kimin atış yapacağını nasıl belirleyeceğiz? Tabii ki her zamanki gibi taş, kağıt, makas yapacağız.
Taş kağıt. Baba
Teşekkür ederim. <clears throat> Babacığım şöyle geç, görünsün.
Aa!
Evet.
Oo!
Böyle yapmıyorsun ama, tamam mı?
Bak ben.
Ha. üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Aa! İlk atış sırası bende.
Evet.
<coughs> Kızım bir tane öpücük ver de ben başlıyorum. Hemen ilk atışımı yapayım.
Bana da bir tane bir yukarı.
Evet. Bu atış Tuğsem için.
Atamaz.
Olmadı. Tuğra'nınkini attım.
Oo, bana puan geldi. Bir puan.
Hadi bakayım.
Bir sıfır.
Hayır, yapışmadı ki ama babacığım.
Ya.
<laughs> Tuğra kamerayı vurdu.
Dört bana gitti.
Aa, vurdum ama yapışmadı.
Ay, yapışmadı. Tanıttı. Tanıttı baba.
Neden?
Ben biraz sana buradaydım. Arkadaşlar niye böyle oluyor?
Gel bakayım.
Yapışmıyor benimkine.
Aa.
Baba benimkini mavi atar mısın?
Tamam.
<laughs> Pembe de gelir. Ben beyaz gibi toptan. At baba.
<laughs> Kameramanı vurdum.
Moderatör. Aa! At baba.
Olamaz.
Dört sana.
Al babacığım.
Dört sana.
Bu sefer böyle atacağım. Olamaz. <laughs>
Moderatör direği.
Oradan bakınca beceriksiz gibi görünüyor olabilirim ama gerçekten değil arkadaşlar. Deneyin ve görün. Hani göründüğü kadar basit ya da ne bileyim ben farklı değil.
Yatağında.
Yok oğlum, direkt kapıdan at. Direkt kapıdan at babacığım. Gel biraz geriye.
Geldim böyle.
Tamam hadi.
Ya motor nereye gidiyor bütün toplar?
Olamaz. Teşekkür ederim.
Yok mavi. Mavi benim uğurum arkadaşlar. Dırıt, dırıt, dırırıt.
Bu arada on dedik ama biz saymadık ha.
Allah. Arkadaşlar hiç yap
Vallahi sıkıldım, atamıyorum ya.
yapışmıyor. Yapışmıyor.
Hadi. Vaa!
Bir sıfır, bir sıfır. Arkadaşlar benim de o mavi şuraya yapıştı. Yalnız tekrar
Çekme kızım. <laughs>
Tamam.
Düştü, düştü.
Hayır hayır, geri koy, geri koy. Söyle ama.
Şaka yapıyorum. Hadi bunu geri yapıştır oraya. Hadi al, al geri yapıştır topunu.
Yapıştırdım.
Teşekkür ederim.
Ama hep babacığım çok kötü atıyorsun. Benim için mavi baba.
Senin için maviyi atayım kızım, ver. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah.
Sayı Tuğra'nın.
<laughs> Böyle bir şans var mı arkadaş ya?
Baba.
Kızım hayır, kızım Tuğsem hayır.
Sen kesinlikle sen.
Hadi bakayım.
Misin? Anlıyor musun topu?
Hadi buradakileri topla Tuğsem, yerdekileri topla.
Tuğsem'in kafasına geldi.
Atamayacak biliyorum. Baba. Baba. Herkes top atıyor.
Hadi.
Arkadaşlar üç sıfır. üç sıfır. Babacığım elveda.
Bence artık hiç şansın yok.
Dört sıfır.
Yenildik kızım, yenildik bak. Oho!
Dere tepe. Örnek sudayız. Bak bak bak.
Adam fantazi yapıyor, gidip dışarıdan top alıyor ya. İçerideki topları beğenmiyor yani. At oğlum at, hadi at.
Oo!
Benim mavi ve kırmızı. Benim mavi. Arkadaşlar babam çok sert attı. Toing toing. Ben...
Arkadaş gene vuramadı.
Adama bak gene geliyor. Öne, öne geliyor ama yine atamıyor. Mavi, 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 mavi. Bu büyük mavi. Hoppa. Bu.
Evet düşür de göreyim. Hadi hadi.
Arkadaşlar daha bir tane bile atamadım. Atamadım. Görüşürüz babacığım. Eyvah. Bye. Çok kötü oynuyorsun bu oyunu.
Tuğra'cığım direkt yapıştır oğlum elinle. Ya!
İlk defa attım ama yapışmadı bu da. Ben atıyorum. Ya Allah.
Lan arkadaş yapıştı geri düştü ya.
Baba.
Yes!
Ama yeniliyorsun. Ben faydalan attım.
Oğlum. Çarpıştık.
Bak ben iki tane attım çünkü sen de iki tane attın.
Allah!
Ay gözüm gözüm. Babam da kendisini gülüyor.
Toplamda on tane mi olacak yapıştırılmış?
on tane yapıştırılmış değil. Biz normal şartlarda on tane atacaktık da. Biz acık acık beceremediğimiz için <laughs> hepsini böyle şey yaptık. Bence e, ben mağlubiyeti kabul ediyorum arkadaşlar. Yenildik yani iki, dört, beş tane top atmış. Bir tane top attım ben. yirmi tane atışla bir tane top atabildim sadece. Ya buradan Tuğra'yı yenme şansı maalesef yok. O yüzden ben yenilgiyi kabul ediyorum. Ya buradan atsam ben de atarım Tuğra, hiç gülme. Yani benim yapacak bir şeyim yok. Benim en son çarem şu. Ben şu buna karar verdim artık. Yapacak bir şeyim yok. Allah ne verdiyse böyle. Allah ne böyle. Lan mevcuttaki de düştü. <laughs> Kızım kaybettik.
Arkadaşlar altı sıfır.
Abone olun, abone.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Tuğsa Utku.
Abone olun de kızım.
Evet, sayıyoruz. bir, iki, üç. İstediğin kadar yapıştır.
Hayır, dört, dört, beş, altı, yedi,
dört, beş, altı, yedi. Tamam, ver onu da. Şu anda heh, sekiz taneydi.
sekiz.
Değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tuğra'nın sekiz topu var. sekiz tane top yapıştırdı Tuğra. Ben hiç yapıştıramadım. Bir tane yapıştırdım, geri düştü. Benim şimdi burada yapmam gereken, bana düşen, benim hakkım olan şey bunları böyle böyle Tuğra'nın kafasına atmak.
Süper oluyor. Adam süper oluyor derken doing. Ödüm vallahi.
Bu oyunu başka türlü bozamazdım. Yapıştım bu arada. Ah.
Doing.
Dur oğlum. Arkadaşlar bir oyunun daha sonuna geldik. Bir oyunun daha kaybedeni oldu.
Yo.
Şunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim ki gerçekten ama gerçekten e, oynadığımız oyunlarda asla işte Tuğra küçük, ben ona tolerans geçeyim, atmamazlık yapayım gibisinden gerçekten bir şeyler yapmadım.
Baba iki.
Ha tabii ki aradaki yaş farkından, boy farkından, bunlardan kaynaklı Tuğra'ya biraz daha avantajlı şeyler tanıyoruz. Biraz daha yakından atıyor, biraz daha geniş yere atıyor.
Evet.
O da tabii ki olacak. Ama gerçekten yapamadım, atamadım. Tebrik ediyorum Tuğra'yı kazandığı için. Ee, abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Yo.
Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek
Arkadaşlar bu arada Tuğsan şey yapıyor. Burada. Kendi çizgisinde oynuyor. Yapıyor. Oo, benim Tuğsan.
arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Babaya geçtim.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.